Merhaba, ben Haber Takip Gazetesi'nden Hava Güney. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben Erol Demir, 1980 Ağrı Doğu Beyazıt doğumluyum. Yaklaşık 25 yıldır Sultanbeyli'de ikamet ediyorum. Tabii burada önemli bir zaman zarfında ticaretle uğraştım. Sonrasında da STK'lar ve şu anda da siyasetle devam ediyoruz şimdilik.
Siyasete nasıl başladınız peki?
Siyasete daha önce mevcut şu anki iktidar partisi AK Parti'de mahalle başkanlığı yaptım. Mahalle yönetim kurulu üyeliği. Sonralarda çeşitli komisyonlarda yer aldım. Daha sonrasında da işte Gelecek Partisi'nden teklif alınca Gelecek Partisi'nde ilçe başkanlığına başladık şimdilik.
Gelecek Partisi olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Çok şükür Gelecek Partisi olarak şu anda halkın, özellikle de Sultanbeyli'nin çok güzel bir teveccühüyle karşı karşıyayız. İnsanlar bize geliyorlar, gidiyorlar, halimizi, hatırımızı soruyorlar. Dolayısıyla partimize teveccüh olağanüstü. Bizim bakış açımıza baktığınız zaman, bizim açımızdan baktığınız zaman şu anda beklenenin üzerinde bir teveccühle karşı karşıyayız açıkçası.
Sultanbeyli'de neler yapıyorsunuz Gelecek Partisi olarak?
Sultanbeyli'de biz atandıktan sonra hemen hızlı bir şekilde yönetim kurulumuzu oluşturduk. Kadın ve gençlik kolları başkanlarımızı belirledik. Mahalle başkanlarımızı tamamladık. Aşağı yukarı 15 mahallenin tamamında şu anda mahalle başkanlarımızı atadık. Dolayısıyla ekibimizi oluşturduktan sonra tabii o anda biz atandığımız zamanda da hemen sonrasında da Covid'le karşı karşıya kaldık. Pandemi süreciyle karşı karşıya kaldık. Pandeminin etkisinden dolayı mağdur vatandaşlarımıza ilk icraatlarımızdan bir tanesi de o oldu. Hemen arkadaşlarımızla koordine olarak bir kumanya yardımı yaptık, hazırladık ve ilçemizde ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırarak ilk çalışmamızı bu şekilde yaptık. Tabii bu çalışmamızı yaparken biz muhtarlarımızla beraber çalıştık. Yani doneleri çoğunlukla muhtarlarımızdan aldık. O sebeple ilk çalışmamız bu oldu. Sonrasında tabii yönetim kurulumuzu oluşturmuştuk zaten. Ondan sonra da biz bugün ayın 4'ü yoksa 5'i miydi? 5'i. 3 Temmuz'da, geçen sene 3 Temmuz'da da biz kongremizi yaptık. Kongremizden sonra üye çalışması yaptık. Esnaf ziyaretleri ağırlıkla yaptık. Aşağı yukarı Sultanbeyli'de şu anda bütün mahallelerde, bütün caddelerde, bütün esnaflarımızı dolaştık bu süre zarfında. En son geçen hafta 15 mahallenin tamamında eş zamanlı biz şey yaptık, esnaf ziyareti yaptık. Yani gruplar halinde Sultanbeyli'nin bütün esnaflarını dolaştık. Yaklaşık 70 arkadaşla sahaya indik. Vatandaşlarımız, başta esnaflarımız olmak üzere dertlerini dinledik, sorunlarını dinledik. Onların dertleriyle dertlenmeye çalıştık. Önerilerimizi sunduk. Onların önerilerini not aldık. Dolayısıyla esnaf ziyareti yapıyoruz. Yine ara ara yapıyoruz. Onun dışında cenazelerdir, düğünlerdir, açılışlardır. Bu tarzdaki işte katılımlara gidiyoruz. Onun dışında dediğim gibi işte gittikçe güçlenen bir ekibimiz var. Mahalle ekiplerimizi kuruyoruz. Dolayısıyla iyi gidiyoruz. Yani Sultanbeyli'de Gelecek Partisi bizim açımızdan çok güzel. Çok şükür.
Sultanbeyli halkından aldığınız tepkiler nasıl?
Açıkçası biz pandeminin etkisinden dolayı böyle desek ki her gün halkın içindeyiz, birebir millete, vatandaşa temas ediyoruz desek yalan olur. Ama biz esnaf ziyareti sırasında tabii halkla da aslında bir araya geliyoruz o vesileyle. Vatandaşlarımızdan şu ana kadar ben şahsen şunu özellikle altını çizeyim. Bütün mahallelerimizde olmak üzere bütün mahallelerimizde esnaf ziyareti yaptık. Tabii esnaf ziyareti esnasında biz aynı zamanda halkla da bir araya gelmiş oluyoruz. Çünkü girdiğiniz iş yerinde müşterileri oluyor vesaire, bir diyalog kuruyorsunuz bir şekilde. Biz bugüne kadar hiç olumsuz tepki almadık. Emin olun. Yani Gelecek Partisi olarak Sultanbeyli'de ya siz işte şöylesiniz böylesiniz diyen hiçbir vatandaşla karşı karşıya kalmadık. İşte Ahmet Davutoğlu çok iyi adam, iyi bir akademisyen, iyi bir devlet adamı, dürüst bir insan, özellikle altını çize çize söyleyeyim, dürüst bir insan. Diyalog kurduğumuz insanların %90'ının üzerinde ya artık bir an önce seçim olsa da artık gelin, biz gerçekten çok sıkıntı içindeyiz. Hatta bizim hocamızla alakalı bir şey de var, slogan da var, tez gel hocam diye. Dolayısıyla biz böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ama elhamdülillah olumsuz bir tabloyla karşılaşmadık.
Gelecek Partisi'nin politikalarından biraz bahseder misiniz?
Gelecek Partisi'nin politikaları açıkça söyleyeyim çok şeffaf. Yani biz bütün genel başkanımız, genel parti sözcümüz her hafta bilgilendirme toplantıları yapıyor. Bizler de sahaya indiğimizde genel başkanımızın ilkelerinden, partimizin ilkelerinden sık sık bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi kesinlikle şeffaflık, adalet, hukuk ve tabii ki adam kayırmacı siyasetinden uzaklaşması. Dolayısıyla nepotizm dediğimiz, yani akraba kayırmacılığı, yandaş kayırmacılığı, devlet işlerine bu insanların karıştırılmamasıyla alakalı Özellikle altını çizdiğimiz, yani partimizin altını çizdiği bu ilkeler başta yer alıyor. Partimizin yine en çok üstünde durduğu konulardan bir tanesi parlamenter sistem, yani güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönüş. Bu önümüzdeki seçimler her halükarda şu anki sistemle seçime gidilecek. Yani Cumhurbaşkanı sistemiyle seçime gidilecek. Ancak iktidar olursa Allah'ın izniyle ki öyle sahaya çıkıyoruz. O niyetle iktidara yürüyoruz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla biz seçimi bu şekilde kazansak bile seçimden sonra gerekli düzenlemeleri yapılıp geçmişte olduğu gibi parlamenter sistem ama farkı nedir? Onu da anlatayım. Eksik kalan yönleri, aksayan yönlerinin tamamen tamamlanmış ve güçlendirilmiş parlamenter sistemle Türkiye'yi yönetmek için yola çıktık inşallah. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Sultanbeyli'nin en acil ve en hayati meselesi ne diye sorarsanız, bana göre bir an önce Sultanbeyli'nin sağlıklı bir dönüşümle dönüşmesi lazım. Özellikle bu deprem riskini ortadan kaldırabilecek çalışmalara. Bunu da burada kimler yapacak? Tabii ki mevcut yerel yönetim yapacak. Yani Sultanbeyli'nin şu anda depreme dayanıklı diyebileceğimiz yeri çok az sayıda. Yani ifade edilemeyecek kadar az. Dolayısıyla Sultanbeyli'nin kronik sorunuyla alakalı biz sürekli belediyeye geçmişten bugüne hep önerilerde bulunduk. Çok karşılık buldum açıkçası, çok karşılık bulmadı. Çünkü burada bir kalıp var. Yani Sultanbeyli'nin özellikle imar konusunda belirli bir düşünceye mi diyeyim, belirli bir ideolojiye mi diyeyim, belirli bir çerçeveye mi diyeyim, yani adını koyamadığımız ve çözemediğimiz bir sorun var. Bakın Sultanbeyli'de bir emsal var. Yeni yeni bazı iyileştirmeler yapılıyor ama henüz biz bilgilendirilmedik. İçeriğiyle alakalı henüz somut bir bilgilendirme bize yapılmadı. Geçen hatta bir toplantıda yine STK'lar vesilesiyle, STK toplantısı olması vesilesiyle belediye ile bir araya geldik. Bizi davet ettiler. Güzel çalışmalar olmuyor demeyelim. Yani oluyor tabii ama yeterli mi değil. İstediğimiz düzeyde mi değil. Sultanbeyli'nin mimarisini, çehresini değiştireceğiz. Yani çok şey var açıkçası. Söylenecek çok şey var Sultanbeyli ile alakalı. Bizim kimseyle bir problemimiz olmadı. Olmayacak da, olmaz da. Çünkü biz geçmişte de Sultanbeyli Belediyesi'nin parti olarak bünyesinde olduğu partinin bir ferdiydik. Hepsiyle de çok samimiyetimiz olan insanlar. Hepsiyle tanışırız. Dün bile bir dernek açılışında yine belediye başkanımızla beraberdik. Bizim kişilerle hiçbir sorunumuz yok.
Hüseyin Keskin'le aranız iyi.
Tabii Hüseyin Keskin Bey'le, belediye başkanımızla aramız çok iyi. Her ortamda selamlaşabileceğimiz, bugüne kadar hiçbir problem yaşamadığımız öyle bir samimiyetimiz var. Metro çalışması var. Sultanbeyli'ne ulaşım noktasında ve havaalanına bağlantı yoluyla alakalı En güzel çalışma bence bu diyebilirim. Ha, bunu AK Parti yapsaydı o dönemde biz de içindeydik. Çok daha gurur duyardık. Ama bugün Sultanbeyli'nin de şu anda Büyükşehir'in bu çalışmayı başlatması bizi ayrıca gururlandırıyor. Son seçimlerde Sultanbeyli'nden Büyükşehir'i temsil etme açısından bazı isimler gönderdi Sultanbeyli kendi evlatları açısından söylüyorum. Ve onun etkisini hemen hissetmeye başladı Sultanbeyli. Aslında birçok şeyde, birçok ortamda metro gelmiyor, gelmeyecek, yetişmeyecek diye şey yapılıyordu. Ama bu metronun temelini biz AK Parti atmadı ki, CHP atmadı ki bunun sorumluluğunu 2 yıllık bir CHP yönetimine yönlendirir. Ben bir CHP'li değilim. Açık ve net söyleyeyim. Ben bir parti temsilcisiyim. Ben şu anda Sultanbeyli Gelecek Partisi'nin ilçe başkanıyım. Ama bunu CHP de yapıyorsa, AK Parti de yapıyorsa veya başka bir parti de yapıyorsa, iyi bir şeyse biz her zaman arkasında dururuz, takdir ederiz. Ama bunu kötü bir şey yapıyorsa, bu AK Partili de olsa, samimi söylüyorum, burada çok önemli bir şey ifade edeceğim. İleride Gelecek Partisi de bir belediye yönetiyorsa, eğer kötü bir şey yapıyorsa onun da karşısında dururuz. Mülkiyet sorununun istenilen düzeyde olmasa da çözülmesi yine Sultanbeyli'nin bugüne kadar yapmış, özellikle mevcut belediyenin yapmış olduğu en iyi projelerinden bir tanesidir. Hüseyin Keskin Bey bu konuya geçmişte biz de emeğine şahit olduk. O anlamda da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Tabii keşke vatandaşın lehine olmuş olsaydı. Evet, çözüldü ama başka bir sorunla karşı karşıya bırakılmasaydı keşke. Onun şerhini koyarak, o da çok güzel bir proje.
Kameraya bakarak gençlere hitap etmenizi istesem onlara ne söylemek istersiniz?
Açıkçası gençlere şunu söyleyeyim. Zor bir dönemden geçiyoruz. Ülkenin özellikle gençler açısından, çünkü genç insanlar enerjik, dinamik ve çok böyle bir şeyler yapmayı seven bir nesil. Z kuşağı da belki de bugüne kadar öngörülemeyen ya da nasıl söyleyeyim, bugüne kadar rastlanmayan bir kuşak.
Evet.
Aslında olması gereken, şu anki şartları sorgulayan, şu anki şartları değiştirmeyi isteyen bir kuşak. Benim onlara tavsiyem şu: sorgulasınlar. Geçmişten bugüne olduğu gibi, geçmişten bugüne kadar olduğu gibi körü körüne bazı şeylere karar vermesinler. Bir sürü olumsuzluğun içinde bulunduğumuz bu ortamda gençlerin Türkiye'nin, özellikle Türkiye'nin sorunlarına odaklanmasını, doğru kararlar vermesini, özellikle eğitim sisteminin bu kadar çöktüğü bir dönemde bunu nasıl çözeceğine, nasıl fikirler üretileceğine dair fikirler üretmesi, siyasilere soru sormaları, siyasileri sorgulamaları, Gerektiği yerde tabii ki her şeyi olması gerektiği şekilde ama tepkilerini şu anda özellikle gençlerin en büyük avantajı olan sosyal medya yoluyla bir şeyler kötü gidiyorsa bunları korkusuzca dile getirmelerini özellikle rica ediyorum. Gençlerle aramız nasıl? Bizim genel başkanımız gençlerle alakalı birçok programlar yaptı.
Hı hı.
Biz de genç bir partiyiz. Yani şimdi Gelecek Partisi hem geleceği temsil ediyor hem de genç bir parti. Dolayısıyla enerjimiz de yüksek. Gençlerin de enerjisi yüksek. Gençlerle çalışmayı da istiyoruz. Ben özellikle Sultanbeyli'deki bütün gençlere buradan seslenmek istiyorum. Eğer siyaset yapmayı düşünüyorsanız ve bir şeylerin değişmesini arzu ediyorsanız kapımız sizlere sonuna kadar açık. Lütfen ilçe binamıza gelin, bizlerle tanışın, projelerinizi bizlere anlatın, bizlerin projelerini dinleyin ve beraber çalışalım. Sultanbeyli başta olmak üzere, Sultanbeyli başta olmak üzere bir şeyler değiştirmek için yola çıkalım.